Seslendiren Burak Vanlıoğlu. Olağanüstü şeylere alışmanın zamanı geldi. Şimdi bankacılıkta sınırların kalktığı yepyeni bir dönem başladı. Yeni Yapı Kredi. Binlerce Akbanklı'nın kalbi Türkiye ile birlikte atıyor. Bu güç daha iyisini, daha yenisini arıyor. Büyümek, büyütmek için. Akbank. Doğru kullanıldığında çok puan kazandıran Maksimum Kart Türkiye İş Bankası'nda. Yok artık. Biz abarttık ama çikolatasını abarttık. Sonra kekini kabarttık. Dankek magmayı çıkarttık. Herkes de yedi. Dankek. Kek dünyasında tek. Bak dolu dolu kahve tadıyla kendine geldin bile. İşte Nescafe Klasik farkı bu. Nescafe Klasik. Güne başlangıç nokta. Lipton şimdi onlu mini paketlerde. Deneyin, bu keyfi siz de yaşayın. Lipton, yaşamayı bilenlere. Isır patlasın, ısır çatlasın, ısır yer yerinden oynasın. Hayatına hareket kat, durma, patlat bir crunch. Dünyanın en iyi çocuk kanalı, sevimli kahramanlar hepsi Zap'ta. Üstelik ayda sadece on dokuz T L. Vestel satış noktalarında. Zaplayın, dijitale zıplayın. Garanti Osmanlı ile birleşti. Türkiye'nin en büyük özel sektör bankası oldu. Başka bir arzunuz? Altın saklamanın çok daha kolayı var. Vakıf katılım ile altın günlerine gelin, altınlarınız ekonomiye katılsın, değerine değer katsın. İşte gün başlıyor. Duracell'le karşılaştığında bu sıradan çinko karbon pillerin hiç şansı yok. Diğerlerinin tüm gücü tükendiğinde Duracell yola devam eder. Duracell'in gücü hala yerinde. Anlarsınız ya, Duracell on kata kadar daha uzun ömürlü. Tarih sabahta yazılacak, çok yakında. Çikolatası gelenlere Max'tan Frigola. Hadi eğlenceyi Max'ta. Gönülden dinle. Sesindeki şefkati, sözündeki doğallığı, sıcaklığı sadece gönülden hisset. Bu topraklarda bizi biz yapan hisler. İyi ki var. Eti Burçak. Bazı yollar üstü açık spor otomobiller için yaratılmıştır. Şehirleri, köyleri, her şeyi arkanızda bırakın. Devam edin. Eve giden en uzun yolu seçin. Goodyear. Biz keşfedelim, siz yaşayın. Ne karameli karamel, ne çikolatası bir şeye benziyor. İçindeki pirinç patlakları hiç olmamış. Eti Wanted. Başkasını dinleme. Kendin dene. Yazın tatlı krizine anında müdahale. Buz gibi yazlık çikolata Danette. Üstelik kalorisi de çikolatanın dörtte biri. Danette. Tatlı krizini tatlıya bağlayan tatlı. Sevdiğiniz Danette'nin şimdi Hindistan cevizlisi de çıktı. Canınız çeker, eliniz gider. Yeni çerez, eti çerez çörek otlu. Her ihtiyacın için tek ihtiyacın Trendyol.
Kullananlar biliyor. Yumoş Ekstra'nın mükemmel kokusu tam altı hafta kalıyor. Yumoş Ekstra. Ekstra yoğun, ekstra kalıcı. Güvendiğiniz ultra yoğun kıvamlı yeni Domestos şimdi yeni Domestos rengarenkte. Ultra yoğun kıvamı inatçı kurumuş lekeleri bile çıkarır. Leke çıkarmada hijyenik çözüm Domestos rengarenkten daha iyisi yok. Sen iste, o tek tuşla filmini durdursun, geri sarsın, tekrar göstersin. Böylece filmin en heyecanlı bölümünü başa alıp yeniden seyredebilirsin. Digiturk Plus, elinizdeki doğaüstü güç. Seslendiren Burak Vanlıoğlu.